Merhaba, en çok yaptığımız ameliyatlardan birisi olan vajinoplasti ya da vajina daraltma operasyonuyla ilgili de çok sorular alıyoruz. Özellikle vajinoplasti sonrası kanama konusu çok soruluyor bize. Vajinoplasti aslında halk arasında şu anda vajinoplasti olarak biliniyor ama normalde vajina daraltma ameliyatı demek daha doğru. Çünkü vajinoplasti terimi bizim aynı zamanda hiç doğuştan vajinası olmayan kişilere vajina yaptığımız zaman kullandığımız terminoloji. Bu da yaptığımız bir ameliyat ama vajina daraltma ameliyatıyla aynı şey değil. Vajina daraltma ameliyatı sırasında biz vajinanın içerisine ve bazen dış kısma dikişler kullanıyoruz ve bunlar da genellikle kendiliğinden eriyen dikişler oluyor. Çoğu zaman sedasyon veriyoruz, yani hastayı uyutuyoruz. Günübirlik bir operasyon olarak yapabiliyoruz çoğunlukla, hastanede kalmayı gerektirmiyor. Bir miktar kanama olması normal. Bazen biz hastalarımıza ihtiyaç duyuyorsak vajina içerisine tampon yerleştirebiliyoruz. Bazen ise hiç gerek kalmıyor. Bu tamponlar aslında steril gazlı bez. Bazen bir gün sonra ya da 2 gün sonra kontrole çağırdığımızda bu tamponu çıkarabiliyoruz hastanın kanama riskine göre. Normal koşullarda çok aşırı yoğun bir kanama olmuyor ama hafif kanamalar ve kanlı akıntılar olabiliyor. Bunları normal kabul ediyoruz. Tabii ki çok yoğun bir kanama olursa mutlaka ameliyatı yapan doktorunuza başvurmanızı öneriyoruz. Umarım bu konudaki soruya cevap verebilmişimdir. Ek sorularınız varsa yorumlar kısmına alabilirim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler diliyorum.